Pınar Karşıyaka, Errick McCollum'un yıldızlaştığı maçta Galatasaray'ı deplasmanda mağlup etti. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi 26. hafta maçında, Galatasaray Ekmas ile Pınar Karşıyaka karşı karşıya geldi. Sinan Erdem Spor Salonu'nda, baştan sona büyük heyecana sahne olan mücadeleyi konuk ekip Pınar Karşıyaka 86-92'lik skorla kazanmayı başardı. Ufuk Sarıca'nın ekibi 18. galibiyetini alırken, Yakup Sekizkök yönetimindeki Sarı Kırmızılılar 13. yenilgisini yaşadı. Karşılaşmanın yıldızı, 22 sayı, 5 rebound ve 5 asistlik performans sergileyen Errick McCollum oldu. 2016/2017 ve 2015/2016 sezonlarında sarı-kırmızılı formayı giyen 36 yaşındaki ABD'li guard, eski takımını yıktı. Mücadelenin ilk çeyreğini 23-20 önde tamamlayan Pınar Karşıyaka soyunma odasına da 47-39 üstün gitti. Üçüncü çeyrekte 65-65 eşitlik vardı. Son bölümde öne geçmeyi başaran Karşıyaka maçı 92-86 kazandı.